Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz bakalım? Bugün 26 Ekim Perşembe günü saat 17.50. Akşamüstü. Az önce bir öğrenci bıraktım. Şimdi boştayım. Bir şeyler yiyeceğim. Son öğrencilerin çıkmasını bekleyeceğim. Onlar da 6.40'da çıkıyorlar. Yani yaklaşık bir saatimiz var. Bir saat içinde karnımızı doyuracağız. Bugün biraz yağmur ataladı akşamüstü. Çok ince. Evet, abla tersten geliyor. Geri çıktı. Biraz yağmur yağdı. İnceden geldi geçti. Hava bugün sıcaktı. Ama bu haftadan sonra herhalde soğuyacak. Artık tarihe bakıyoruz. 26 Ekim, Ekim'in 26, yani Kasım'a giriyoruz. Ve havalarda 26-27 dereceleri görüyoruz arkadaşlar. Bu çok acayip ve garip bir durum ki İstanbul'da da bir su krizi yaşanıyor şu anda. Baraj doluluk oranı %20'nin altına düştü sanırsam. Bu da gerçekten çok çok tehlikeli. Çünkü %15'lerde falan artık çamur içmeye falan başlayacağız herhalde. Öyle düşünüyorum. Şöyle bu sağa yanaşacağım. Dörtlü yakıp döneceğim geriye. Bu durum tehlikeli. İnşallah bol bol yağmur ve kar görürüz. Görmemiz lazım diye ümit ediyorum. Şuradan kontrollü bir şekilde tam tur dönüşümüzü yaptık. Dörtlüyü kapattık. Yolumuza devam ediyoruz. Kameramız kaydı biraz. O anın şiddetiyle devam ediyoruz yolumuza. Şu anda Ataşehir'deyiz. Tam trafik saati Ataşehir'de ihtiyar sürücü oranı biraz fazla. Kadın sürücü oranı biraz fazla. Erkek sürücü oranı az. Bu ne demek oluyor? Hiçbir şey demek olmuyor. Sürücü sürücüdür. Kadın erkeği yaşlısı ihtiyar olmaz. Herkes dikkatli olmalı. Herkes eşittir. Bu aralar yayın açıyorum. Twitch'ten yayın açtım. Baktım Twitch'e gelen yok. TikTok'tan yayın açtım. TikTok'a gelen birebir alışveriş daha iyi oluyor. Bu kamera beni sanki biraz şey görüyor. Bir saniye arkadaşlar, şöyle yapacağım. Alışveriş daha iyi oluyor TikTok'tan. Açtığım yayınlarda oyun yayını arkadaşlar. Oyun oynuyoruz. LoL oynuyorum. Valorant oynuyorum arada ama genelde LoL yayını açıyorum. Oyun yayınındayız. Akşamlar böyle 30-40 kişi izliyor beni. Saat 8'den sonra giriyorum. 11'e kadar falan oynuyorum. Sonra yatıyoruz zaten. Her akşam olmuyor ama genelde oluyor. Güzel bir şey.
Güzel bir iletişim oldu izleyenler arasında. Sabit böyle 10-12 tane izleyicim oldu. Onlarla maç atıyoruz. Oyun oynuyoruz beraber. Eğlenceli seçeneklerle birlikte. Güzel oluyor ya. İnsanlarla etkileşime girmek bu kanal aracılığıyla, bu yöntem aracılığıyla gerçekten çok eğlenceliymiş. Güzelmiş. Bir de beni biraz samimi buldular herhalde. Yani neyse oyum gibi böyle dümdüz konuşuyorum. Ekstra bir de hediye mediye bir şey istemiyorum ben. Sadece bana burada önümüzdeki arabaya sinirlenip kırmızı ışıkta geçtik arkadaşlar. Bunu yapmamam lazımdı. Siz de yapmayın. Öndeki araba telefonuna bakıyordu. Ağır ağır hareket ediyordu. Sarı yanmıştı. Bildiğimiz klasik durumdu. Burada kamera noktası yok. O yüzden geçtim. Bir. İkincisi de diğer ışık yaya geçidi. Soldan çıkacak araçlar. Sıra onlardaydı, ışık yanma sırası. Onlar çıkmadan önce bir 15 saniye yaya geçidi için onların tarafına, bizim tarafa değil, yanlış anlaşılmasın. Yaya geçidi müsaadesi veriliyor 15 saniye. Çok iyi bildiğim bir yer. O yüzden 15 saniye boyunca o yoldan hiçbir araç geçmeyecekti. O yüzden geçtim. Tabii bu geçme hakkı tanımaz bana ama çok iyi bildiğim için geçtim. Geçmemem lazımdı. Ama aman böyle nadir de olsa oluyor. Arabaya müsaade edelim dönsün. Bayağı uzun bir araba. Döndü. Ama yapmamak lazım. Zaten en fazla iki araba, üç araba önüne geçebiliyorsun arabanın yani ne yapabiliyorsun? O anki durumda biraz da kontrollü olmak lazım arkadaşlar. Sola sinyalimizi verdik. Şimdi burada KFC var. Diyete başlayacağım diye böyle kendimi kandırıyorum, bir şeyler yiyorum buralarda. Son yiyişlerim diye tahmin ediyorum. Çünkü bir Instagram'da, TikTok'ta bir kanal açtım. Sağlıklı yaşam ve spor diye. Böyle daha öncesinde bir 15 kilo vermiştim sağlıklı yaşam ve sporla alakalı. Bayağı araştırma yapmıştım. Bilgim çok fazla. Tekrar şimdi vermeye başlayacağım. Vereceğim diye düşünüyorum. Çünkü çok fazla birikimim var o konuyla alakalı. Spor ve diyetle alakalı. Şuraya yanaştık. Ve bunları verirken şu anda muhtemelen 127 kilo falanım. Belli olmasa da. Bu kiloyu verirken de hem bir kayıt altına almak istiyorum. İki, insanların bunu görüp hani bu kadar kiloda bir insanın bunu başarıyorsa ben de başarabilirim demesi lazım. Onun için çekiyorum. İnsanlara örnek olmak için. 3, beni bu yolda desteklesin, kırbaçlasın, sürekli benden video istensin. İşte hani böyle bir tökezleme yaşamayayım diye böyle bir video durumundayım. Yani etken olacağım. Instagram'a vesaire atacağım. Sağlıklı yaşamla alakalı, doğru beslenmeyle alakalı çok araştırma yapmıştım.
Doğru sporla alakalı da çok araştırma yaptım. Bilgiler hep burada, kafada. Beyin bedava. Oraya attım bilgileri. Onun haricinde arkadaşlar işte ya oyun yayınları açıyoruz. Oyun yayınları izliyoruz. Saçımı sakalımı komple kendim sıfıra vurmuştum. Yavaş yavaş uzamaya ve şekillenmeye başladı. Biraz insana benzemeye başladık. Hanım da bu durumdan şikayetçi, çok çirkin oldum falan filan diye. Şakasına takılıyor tabii. O da seviyor bizi. Ama biraz artık elimizi yüzümüzü toplama vakti geldi. Sağlıklı yaşam vakti geldi. Bunu bir yıl boyunca devam ettirmek istiyorum. Bir yıl sonra öncesi ve sonrası yapacağım. Nereden nereye geldiğimi videolarla göreceğim. Ve ben bunu başardım diyeceğim. Aynı sigarayı bıraktığımda bu başarma duygusunu yaşadığım gibi bunu da yaşamak istiyorum arkadaşlar. Ondan sonra Allah izin verirse namaz, niyaz ve peşinden çocuk inşallah, hayalimiz, düşüncemiz bu. Allah kısmet ederse, ülke şartları da düzelir, maddi durumumuz da el verirse. Çünkü iki kişi çalışarak geçiniyoruz. Hanım çalışmayacak öyle bir durumda, çocuğun yükü de gelecek vesaire derken Türkiye şartlarında İstanbul'da yaşamak gerçekten zor arkadaşlar. Bunları hep yani çocuk yapma fikri aklınıza geldiğinde direkt maddiyat geliyor. Gelmemesi lazım. Kötü bir durum. Ama inşallah düzeleceğiz be. Ha? Düzeleceğiz inşallah. Yani buymuş. Bunu yaşıyoruz şimdi. Kabul etmiyoruz. Sesimizi de çıkartıyoruz. Başta kim olursa olsun, yönetimde A parti, B parti, C parti kim olursa olsun bizi iyi yönetmeyen herkese sesimizi çıkartmamız lazım arkadaşlar. Bizim paralarımızla, bizim müsaademizle ve iznimizle bizi yönetiyorlar ve biz bundan memnun değilsek bunu korkmadan belirtmemiz lazım diye düşünüyorum. Dediğim gibi asla bir parti görüş meselesi değildir bu ki ben sağcı sayılırım genel mantaliteme baktığında, çünkü hani dini inancı biraz daha baskın, belirli bir aile yapısında büyümüş bir insanım. Ama dediğim gibi sağ sol durumu hiç aklıma gelmez, düşünmem. Mantıklı düşünmeye çalışırım. Genelde hep kafacıyımdır. Bugünlük de böyle video olsun. Şimdi vaktim çok az. Yemek yemek istiyorum. Karnım acıktı. Eve gidip sonra yayına oturacağım. Hanım bugün ablasına gitti. Annesi de oraya gelecek. Beraber yemek yiyecekler. Motoruyla gitti. Hava biraz yağıyor. Şu anda oradaymış. İnşallah durur. Durmazsa zaten metro ile gelecek. Öyle söyledi. Yağmurlu havada motor sürmesini istemiyorum. Tehlikeli çünkü. Benim bile çok düştüğüm oluyor ki ben 10 yıllık motorcuyum.
Öyle işte arkadaşlar. O zaman bu videomuz da buraya kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorum yapın arkadaşlar. İzleniyor. Beğenebilirsiniz, takip edebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Bunlar yapılmıyor. En azından önerilerde bulunabilirsiniz. Şöyle çek, böyle çekme, şu konulara gir falan filan vesaire diye, kameranın açısını değiştir, şöyle olsun, böyle olsun diye. Bir planım var önümüzdeki, yani bu cumartesi günü hanıma sürpriz yapıp, cumartesi günü yarım gün çalışacağız çünkü. Pazar pazartesi tatil zaten, hanıma sürpriz yapıp onu Gölyazı'ya götüreceğim. 2 saatlik bir yol olacak. 2-2,5 saatlik gidiş geliş, toplamda 5 saati bulur muhtemelen. O yol videosunu çekeceğim. Orada belki bir canlı yayın durumu olabilir. Şimdilik bunlar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorum, beğeni, burada olduğunuzu, beni izlediğinizi bilmem için sadece. Yoksa başka bir şey için değil. Dediğim gibi kendinize çok iyi bakın. Hep kameraya diye de yanlış yere bakıyorum. Şuradaymış kamera. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Alışacağız. Amatör amatör çekiyoruz şimdilik. Allah'a emanet olun.